Ey bizim huzur ve mutluluğumuzu veren Rabbimiz! Dünya ve ahiret mutluluğumuzun güvencesi olan dinimizi güzelce yaşamayı nasip et. Dünyada geçim kaynağı olan işlerimizi hayırlı kıl. Son durağımız olan ahirette peygamberlere ve şehitlere ve de razı olduğun kullarına komşu olmayı nasip et. Bizi haramlardan koru, hayatımızda hayırları çoğalt. Sen her şeyin hayırlısını verirsin. Verdiklerini de hakkımızda hayırlı kıl Allah'ım. Ey Rahman ve Rahim Rabbim, rahmetini yağdır üzerimize. Ramazan'ın hayır ve bereketinden payımızı arttır. Senden hidayet, iman, ihlas ve takva istiyoruz. Tutacağımız oruçları, kılacağımız namazları, okuyacağımız Kur'anları, dualarımızı ve sadakalarımızı kabul et. Yaptığımız ve yapacağımız tüm salih amelleri kabirde, mahşerde, mizanda ve sıratta bize yoldaş ve nur eyle. Senin huzuruna vardığımızda iyi ki yapmışım diyeceğimiz amellerimizi çoğaltmamız için bize yardım et. Ramazan ayında indirdiğin Kur'an'la insanlığı ve dünyayı aydınlatan Rabbimiz, Kur'an'ın nuruyla aklımızı, kalbimizi, ruhumuzu, hayatımızı aydınlat. Öyle aydınlat ki şirkin, küfrün ve günahların karanlığından bizi kurtarsın. Ve senden başkasına kulluk etmeyelim Allah'ım. Ömrümüzü Ramazan gibi hayırlı ve bereketli kıl ki hayatımızdaki hayırlar çoğalsın, şerler azalsın. Ey iman nimetini bağışlayan ve tevhid inancını bildiren Rabbim, yaşadığımız sürece bizi tevhid çizgisinden ayırma, duygularımızı ve düşüncelerimizi şirke sapmaktan koru, kelime-i tevhidi dilimizden eksiltme, bizi gönülden inanan, salih amel işleyen, hakkı ve sabrı tavsiye eden kullarından eyle. Ey bizi Ramazan'a ulaştıran Rabbim, Ramazan'ın önemini kavrayıp en iyi şekilde değerlendirmeyi ve Kur'an'la daha çok vakit geçirmeyi nasip et. Oruçlarımızı ve diğer ibadetlerimizi aksatacak ve engelleyecek hastalıklar ve sıkıntılar verme. Ramazan'ı hayırla tamamlamayı nasip et. Oruçlarımızı günahlara ve kötülüklere kalkan eyleyip bizi takvaya ulaştır Allah'ım. Amin.